Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Immigration Office'e gidip Tayland'da vizeyi uzatacağız.
Evet. Hem vize uzatma işlemi yapacağız bir aylık Türkler için. Gerçi bütün vatandaş, ya buradaki yabancılar için aynı işlem geçerli. Normalde 1900 baht alıyorlar ama burası Tayland olduğu için adamlar 100 baht daha fazladan yazıp 2000 baht alıyorlar herkesten. Çok basit bir işlem, bir evrak doldurmanız gerekiyor. Evrağı gösterebiliriz size şimdi. Yani pasaportunuzla birlikte Immigration Office'e gidip 2000 baht ödeme yaptığınızda sizin bir fotoğrafınızı çekiyor ayaküstü. Pasaportunuzu elinizde tutuyorsunuz. Hapishanedeki gibi. İçeride video kaydı almak falan her şey yasak ama yeri size gösteririz. Her yerde var zaten Immigration Office. Yani Google Maps'tan bakabilirsiniz ya da birilerine sorabilirsiniz. Burada Patong'un direkt plajın sonunda var. Yani Bangla'yı biraz geçmeniz gerekiyor. Ama Pattaya'da da Bangkok'ta da çok kolay yani erişim çok kolay burada. Yani 2000 baht karşılığında size bir aylık vize veriyor. Yani yaklaşık 1000 TL gibi bir şey yapıyor. Giriş çıkış yapmanıza gerek kalmıyor. Yani vizeniz bir ay daha uzamış oluyor. Onun dışında benim bugün banka hesabı açmak için, burada banka hesabı açmak için bir kağıda ihtiyacım var.
Bir ay için 1000 TL.
Çünkü burada motor satın almayı düşünüyorum yarın. Ve banka hesabı açmam gerekiyor. Zamanda bir ehliyet alma videosu da yapılacak. Çünkü Türk vatandaşlarının ehliyeti burada geçerli değil. Yani polis sizi durdurduğunda illaki sizden para istiyor. Ama yani birazcık kurnazsanız, işi biliyorsanız konuşmayı, para ödemenize gerek yok aslında. Ama turistseniz ve hiçbir şey bilmiyorsanız sizden her türlü o parayı alıyorlar yani. Yani 1000 baht, 2000 baht, 500 baht ne koparabilirlerse. Ama yani konuşmayı biliyorsanız her türlü <laughs> işin içinden çıkabiliyorsunuz.
Evet, Immigration Office burası. Zaten bir sürü turist bekliyor burada.
Evet.
Şöyle ufak bir yer. Şimdi
Çalışma saatleri birazcık farklı. Sabah 10 ile 12 arasında mı ne çalışıyorlar? Bir de öğlen 1'de başlayıp 3'te bitiriyorlar. Yani günde 4 saat falan çalışıyorlar. 2 saat gündüz öğleden önce, 2 saat öğleden sonra. Yani saat 3'ten sonra açıklar aslında, işlem yapıyorlar ama 3'ten sonra gelirseniz sizin işleminizi almıyorlar. Sadece içeriye daha önceden girmiş ve evraklarını bırakmış kişilerin işlemlerini yapıyorlar. Evet, hangi gün doğdun? İkisi mi?
Hı.
Ha, 2-11 yılını da yaz.
Abi şimdi Türk biriyle karşılaştık burada.
Abi buraya nerede doğdun?
O da vize uzatmak istiyormuş. Ona yardım ediyoruz şu an.
Hangi adreste doğdun? İstanbul mu?
Yok, Sivas.
Tamam yaz abi, hangi yer? Kimlikte ne yazıyorsun?
Evet. Burada yazıyor.
Neresi yazıyor doğum yeri?
Sivas Zara yazmış.
Sivas Zara mı?
Aha. Burada yazıyor.
Türkiye, Zara. Yaz Zara yaz. İstinye Park Zara mı? <laughs>
Nereye yazıyoruz?
Abi şuraya Zara yaz. Türkiye yaz şuraya, Türkiye. Sen Türkiye yaz. Hiçbir şey olmaz. Ha, pasaport numaranı yazman lazım. Pasaport numaranı.
Pattaya çok çok büyük, çok küçük şey.
Pattaya daha küçük. Bence o kadar iyi değil ya.
Bura en güzeli burası. Denize falan, denizi menizi temiz buranın. Deniz de temiz.
ถูกต้องไหมกรณอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตถูกต้องไหมครับ เออถูกต้องเอาตอนนี้ แต่ปรากฏว่าในที่ทำโดยคุณถาวรเนี่ย เป็นบ้านเลขที่หลังนี้ แต่ปรากฏให้เอกสารมาเป็นคุณมนัสหายเหลี่ยมอันนี้เป็นสามีใช่ไหมเอาแล้วข้อเท็จจริงผมถามคุณนิดนึงคุณถาวรบ้านหลังนี้ครับศาลท่านปิดเนี่ย ใครเป็นเจ้าของครับ
Sizlerle birlikte Tayland'dan motor satın alıyoruz.
Evet, bugün gittik, paramızı çektik. Yaklaşık bir 100.000 baht kadar.
50.000 TL, 55.
50.000 TL'ye falan bir scooter satın alacağız. Şurada aynısından var aslında scooter'ın, onun videosunu çekeriz. Zaten motor aldığımızda da çekeceğiz. Yani birkaç işlem yapmamız gerekiyor. Immigration Office'ten, göçmenlik hizmetlerinden. Çünkü burada motor satın almak biraz zor. Normalde sadece Taylar motor satın alabiliyor. Ama paranız varsa her türlü bir şeyler hallediyorlar.
Evet.
Sizlerle birlikte motor satın alacağız. Normalde ayrıca burada Honda'lardan ya da Yamaha'dan herhangi bir yerden motor satın alırken 3 ay beklemeniz gerekiyor paranız olsa dahi. Ama biz bir tanıdık birkaç kişiyle olayı da çözdük.
Evet arkadaşımız.
Şu anda motor alabiliyoruz. Yarın büyük ihtimal yılbaşından önce motoru almış olacağız. Sizinle de bunu paylaşacağız.
Evet arkadaşlar, günaydın.
Daha uyuyorum ben. <laughs> Daha uyuyorum, yolda uyuyorum yani. Bunu mu çekeceksin şimdi? İnsanlara bunu mu izleteceksin?
Evet. Şimdi taksi tuttuk. Motor almaya gidiyoruz.
Harika bir gün. Çok güzel. 45 derece falan herhalde hava.
Taksi de çok güzel değil mi? Çok konforlu değil mi taksi?
Harika konforlu. Böyle kafanı koyuyor. Bunu çok güzel yapmışlar. Gidiyoruz motor almaya. Artık bizim de bir motorumuz olsun. Dilencilikten kazandığımız paralarla.
Her akşam Bangla'da.
Her akşam Bangla'da bileklik satıyoruz abi. Dünya turuna çıktık. Bunun parasını buradan.
Abi motor bu. Honda Click 160. Bu şekilde. Burada sıfır motorlarda ilk kaç aydı? İlk 2 ay şu şekilde kırmızı plaka takıyorlar. Motor bu şekilde.
แล้วก็ หนูเอาท่านี้ก่อน อ่ะทีนี้กุญแจ สแตนคือให้แค่ชุดเดียวเท่านั้น ทางศูนย์ฮอนด้าให้แค่ชุดเดียวเท่านั้นนะคะลูกค้านะ ต้องเก็บคีย์การ์ดเนี้ยไว้นะคะ ชนต้องมีคู่กรณีเหมือนมอเตอร์ไซค์หนูพรบมีวันนี้อย่าออกให้เลยเดี๋ยวพี่ปุ้ยส่งให้ นะ
Ne freni?
Ben freni yok.
พรบ
Böyle bir dükkan. Bir sürü motor var içeride. Bu şekilde bizim alacağımız motor bu. Burada da sıfır motorlar var. Bu motorun fiyatı 82.000 baht. Yani 40.000 TL, 41.000 TL falan denk geliyor. Bu arkadaşımızın motoru. Ne o?
Bunun kaybolmaması lazımmış. Eğer yani anahtar kaybolursa bununla tekrardan anahtar çıkartabiliyorlarmış.
Ha, mantıklı. Daha 0 kilometre.
นี่นะคะ
Bu şekilde evrak işi yapıyorlar.
อันนี้ หนูเอากลับไปพี่ปุ้ยไม่เอาพี่ปุ้ยไม่เอาวันที่เลยนะทวงหน้านะ
Öncelikle onun üzerine alacağız.
แค่นี้ใช่ไหม
Ondan sonra bir hafta sonra ben daha dokümanları halledemedim. Belgeleri halledemediğim için bir hafta sonra benim üzerime alacağız.
Nasıl dolandırıyorlarsa oynat bakalım. <laughs>
แจหนูแล้วใช่ไหม
Abi şöyle bir sürü evrak iş yapıyoruz. Burada da yeni aldık heykellerimden var. Şöyle bir dükkan. Şimdi motoru aldık. Şurada evrak işleri yapılıyor. Niye fotoğraf çekti?
Ya işte sattığına dair müşterilere herhalde Instagram'a falan paylaşıyor o yüzden.
ไอ้วิชิตนะ โอ้โหไอ้ตัวนั้นโคตร จับ เลย
Garantisi garantinin üzerine yaptılar ya.
Ne?
Garanti maranti yapılmış abi.
อันนี้ตำรวจบอกเขาโอลิส
For police,
อ่า
police check you, you can show.
Ne o?
Bunu polis durdurursa polise göstermemiz gerekiyormuş. Çünkü ruhsat çıkmadı ya.
Ha.
3 ay sonra çıkıyormuş.
อันนี้หนูโอนไหม โอเค เหลืออยู่ ที่ 78,000ถูกไหม
Yeni motordu. Money.
เช็คสภาพรถหรือถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ ที่ 1,000 กิโล
No.
คือถ้าขับครบ1,000ก็
1,000 ต้องรีบเข้าแล้วนะ
ต้องเข้ามานี่
ไม่ศูนย์ฮอนด้าลำแสง อ่า
เข้าสู่ข้างหน้าลำแสง แล้วมันเปลี่ยนฟิล์มที่บอกหรือว่ายังไง
อ๋อเหมือนกันทุกที่ เสียแต่ค่าน้ำมันเครื่องสี่ค่าแรง 150 250 อะไรก็แล้วแต่ไป นั้น ไม่ต้องให้เขา ต้องให้เขาไว้กับไอ้นี่ให้ดูกับโปรลิส ต้องให้เขาเล่นดู แต่หนูบอกเขานะเรื่องตำรวจอ่ะเดี๋ยวเพราะว่าเออรถใหม่ทำไมตำรวจจับอะไรอย่างเงี้ย ตรงวิชิตอ่ะ
อันนี้คือ หนูเก็บไว้ เก็บไว้
Okay.
ตอนนี้มันมีด่าน
78, 78,000.
ตอนนี้มันมีด่านหมดแล้วพี่
ฮะตอนนี้ไม่มีด่านแต่หนูต้องบอกเขานะตรงวิชิตอ่ะแถวนาคาอย่าผ่านเลย ตรงนั้นอ่ะคือบอกได้เลยทุกคน อ๋อ
แถวนาคา
อ่า ไอ้ตรงนั้นอ่ะ ตัว
Evet, Berk kardeşim kaç bin baht verdin?
ไปทางไหนอะหนู
78 bin.
78 bin baht verdi.
เขาจะไป ไหนกันปาตองอ่ะ
O herhalde. Now? Why?
คือมันห้ามผ่านเนาะพี่เนาะแต่ว่าเพราะว่าเขาเห็นว่าเขาจะ
We need gasoline.
โอเค
ถ้าจะไปป่าตองอ่ะพี่ไปทางลัดไปเลยจะได้ไม่โดนตำรวจจับเพราะว่าถ้าพี่ขึ้นไปทางถนนว่าเขาจับพี่จะจับ เขาจับแต่ฝรั่งแต่ว่าคนไทยก็ไม่จับ
สี่เนี่ย
Mutlu musun?
Çok mutluyum. İlk motorumu aldım. Tayland'da ilk motorum.
Hiçbiri İngilizce bilmiyor.
แอน รถชนอ่ะรถชนกันอ่ะ
Gerçekten.
Translate'le anlaşıyorlar.
รถชน
Motor alma işlemlerini falan tamamladık. Böyle bir yere geldik. Burası bizim arkadaşların dükkanı. Şu bizim motor. Abiler burada tamir yapıyor. Şu şekilde dükkanları var. Burada motor kiralıyorlar. Motor tamir ediyorlar.
For the unlock this. For the open your box.
This.
Yeah, open this. When you forget the switch off.
It's not like opening the motorcycle, right?
Yeah, not
It's just for here.
for open this. When you forget the battery is down.
I understand.
Yeah, this can help you.
Telefon tutacağı taktırdık. Harika. Şöyle bir şey. Burada kapanıyor, açılıyor.
Berk senin çocuğun mu? Ha? Benziyor sana ha. Çok tatlı.
Aldığımız yeni alet Honda Click 160 ABS modeli. Bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir motor. Burada bayağı satılan ve tutulan bir motor. Yani bana kalırsa Türkiye'de kullandığım çoğu scooter'dan daha iyi. Uzun zamandır motor kullanıyorum. Bütün scooter'ları, bütün neredeyse motorları değiştirmişimdir, kullanmışımdır. Hem küçük olması hem hızlı olması gayet iyi. PCX'ten falan kat be kat daha iyi bence. Hem çok az yakıyor hem de çok güzel bir motor. Yaklaşık 42.000 TL'ye falan geldi bize bu motor burada. Normalde 3 ay beklemeniz lazım ama biz beklemeden aldık.
Exchange.
Evet arkadaşlar, videonun başında izlediğiniz gibi bir tane motor aldık. Şimdi iki tane de almaya gidiyoruz. Berk kardeşimle. Kaç bin bahtlar orada?
200 bin
ไม่
Yani 100 bin lira falan var.
Evet.
100 bin lira bir çantaya sığıyormuş ya. Ne güzel paraları var adamların.
Binlik banknot.
Bir banknot 500 lira falan işte. Evet Berk, düşüncelerini alalım. Biraz konuş.
Bir tane daha motor alacağız işte. Ailecek gidiyoruz motor almaya. Güzel, bak başladık bir işe. Sanırım buraya yerleşeceğiz. Bütün Türkler gibi.
Abi biz 6 ay tatil yapıp gideceğiz diye planladık. Burada kalıyoruz.
<coughs> ลูกเขาก็มีพ่อมีแม่คือกันเนาะเอาน้อยๆมันก็สิไปเว้าแม่มันคือกันล่ะ อยากเฮ็ดจังซั่นหาอยากเฮ็ดจังซี่
Burada yine Buda heykelleri var. Her yerde olduğu gibi. Şimdi motor alacağımız yere geldik. Şurası. Kaporasını daha önceden vermiştik. Motor bakmaya gelmiştik. 4000 baht, 2000 TL.
İki motor için, yani bir motor için 1000'er TL kapara verdik. Bu dükkandan alacağız. Evet, alacağımız motorlar bunlar. Bir tanesi siyah, bir tanesi beyaz, bir tane daha beyaz var. Bence siyah daha güzel duruyor.
Siyah çok güzel yani. Beyaz bir tane almıştık. Rengi olmadığı için.
Şekilde ABS'li modelleri. Özellikle şeyleri. İki tane. Böyle bir yerdeyiz.
Aynen, bize ikişer tane kask hediye ettiler. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz dedi. Burası kask cenneti.
Motor başına iki tane kask seçebiliyorsunuz bedava. Abi şurada camlarını takıyor.
Buradan daha
Şuradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Burada bir sürü koli var burada.
Para ödeme zamanı.
Şurada makbuz işlerini yapıyorlar. Şöyle bir oda var. Şuraya oturduk biz. Buradan alıp satım işlemlerini gerçekleştiriyorlar. Şöyle bir oda.
ไม่เอาเครื่องละหมื่นธนาคาร
Tamam.
Ablalar şimdi bunlar saydık. Hepsi 10'ar bin ayırdık. Şimdi onlar da kontrol etmek amaçlı sayıyorlar. Şurada yine Buda heykelleri var. Evet, şimdi şöyle belgeler verdiler bize. Bunlar ne belgesi Berk?
Bunlar satın aldığımıza dair belgeler işte. Ruhsat, plaka, şase numarası falan yazıyor. Bunları kaybetmemesi lazım. 82.000 bir tanesi var. Motorlar çıktı.
Siyah ben kullanayım mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu videoda sizlerle beraber ilk etapta nasıl Tayland'da vizenizi uzatırsınız onu çektik. Ondan sonra da motor satın aldık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.